Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İlayda Kaplan ve bugün sizlerle beraber çok çılgın şeyler yapacağız. Şöyle ki kanalımda iki tane daha saç boyama videosu var. Eğer saç boyama videolarını izlemeyi seviyorsanız ve saçlarınızı boyamayı da seviyorsanız videolarımı izleyebilirsiniz. Onların linkini hemen şuraya bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Bu saç rengimi de bir önceki videoda yapmıştık zaten. Bilenler biliyordur, bilmeyenler de hemen izleyebilir. Bugün de yine bir saç boyama macerasına atıldık sizlerle beraber. Bugünkü birazcık daha çılgınca olacak çünkü daha sarı olacağız. Bugün ilk önce saçlarımı açacağım. Hem de boyalı saçlarımı açacağım. Daha sonra şöyle tutayım. Sarı olacağız. Bu saç sarı saç sevdası nereden geldi diye soracak olursanız arkadaşlar, bir önceki saç boyama videomda da boyadım ve söyledim. Saçlarımı bu renkte o kadar çok beğendim ki aslında bu renkten de devam etmeyi düşünüyordum. Çünkü çok yakıştı bence bana. Bilmiyorum ama çok yakıştı yani. Neyse, ama dedim ki madem saçıma boya sürdüm bir kere ve madem sarı olmak istiyorum, o zaman yapalım. O yüzden bugün saçlarımızı biraz daha açacağız. Saçlarımı sarı yapmak istemeseydim bu boyayla devam ederdim büyük ihtimal. Çünkü çok tatlı duruyor bana. Bir de saçıma sizden gizli böyle perçem kestim. Kendi kendime 10 saniye falan sürdü kesmesi. <laughs> Onun da videosunu belki koyarım, belki koymam. Koyduysam da şu an izliyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, saçlarımı keseceğiz. Bir anda otururken aklıma geldi bu fikir. Nasıl keseceğimi bilmiyorum. İzlemedim de bir şey ama. Şöyle yapsam. Dur. Dur, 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 dur. Birazcık kestim. Harbiden kestim. Çok kötü. Çok kötü. İğrenç oldu. Bu ne? Ay böyle bir şey olamaz.
Gerçekten inanılmaz derecede. O kadar da kötü durmuyor aslında böyle yana atınca. Her neyse arkadaşlar, saçlarımı kestim. Ne yapacağım bilmiyorum şu an. Şöyle göstereyim. Şu an saçlarımın rengi böyle. Şöyle bir şekilde. Görüyor musunuz? Daha net nasıl gösterebilirim? Çok berbat saç diplerim geldi. Gözüküyor zaten ya. Bakın. Hakikaten neredeyse iki parmak. Çok çabuk geldi diplerim arkadaşlar ve bu çok üzücü bir durum. Kaşlarımı da boyayacağız. Neyse başlayalım çünkü bu video zaten yeterince uzun olacağı için hemen başlayıp göstermek istiyorum ne yapacağımı. Daha fazla konuşmayalım. İlk önce şöyle birazcık yarım, yani şu kadar falan L'Oreal'im yok, oksidanım kalmış, bu oksidan. Oksidanım kalmıştı. Onunla şöyle bir toz açıcı karıştıracağım ve bunun yani şu an ölçüsünü bilmiyorum çünkü yarım göz kararı yapacağım sadece. Eğer saçınızda boya varsa 10-20 volümlük oksidanları kullanın ki saçınızdaki yanma oranını düşürelim. Yani inşallah yakmayız bugün. O yüzden dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Şöyle. Yapacağım şey şu tarağı ucuna sürmek ve tarağımla şöyle şöyle aralara açıcıyı sürmek. Yani çok da bekletmeyeceğim. 10 dakika falan bekletirim belki en fazla. Zaten boya olduğu için açık zaten şu an saç rengi. Ama ben böyle boyadıktan sonra böyle aralarda daha böyle bir hafiften açıklık olsun istiyorum. Işıltı gibi dursun istediğim için birazcık daha açacağım. Ki geçenkinde de açmıştık bakın. Ölçüm yok. Şu an ölçüsüzüm. O yüzden ölçü veremeyeceğim. Arkadaşlar, yapacağım şeyleri her zaman ilk defa yaptığım için birazcık kontrolsüz oluyor. Aynaya bakarak yapacağım. Bakalım nasıl olacak.
Şimdi bunu alacağım. Tarağımın üstüne süreceğim. Şöyle.
Ne yapıyorsun sen ya?
Böyle.
Öyle saç boyası mı olur?
Oo, aynı gördüğüm gibi oldu.
Tırtık tırtık oldu.
Ay hapşuracağım. Tozlar burnuma kaçtı. Bakın. Tam istediğim gibi oldu. Evet.
Biraz çok dök çok. Kenarlarına da dök. Akıllı hepsine.
Bana akıl verme lan.
Hepsine dök ki daha güzel olur. Her yere boya.
Araları boşlukla tarak seçin ki şey olmasın.
Bence bunların hiçbiri etki yapmayacak.
Tamam. Bu taraf bitti.
Ha?
Ne?
Şuradaki küçük tarak ne işe yarıyor?
O sonra.
Alabilir miyim? Hoş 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 hoş.
Bak şimdiden açılmaya başladı bile. Şimdi birazcık böyle bekleyeceğim arkadaşlar.
Yatasım geldi. Ay.
Kaplarımı yıkayayım. Ortalığı da toparlayayım. Biraz bekleyeceğim 10 dakika falan. Zaten açılmaya başladı bile hafiften. Birazdan görüşürüz. Ay, ne böyle yamuk. Arkadaşlar şöyle. Yani böyle bir 25 dakika falan olmuştur. Yani çok da fark göremiyorum. Anlayamadım. Galiba tozunu çok koydum. Ölçülü yapsaydık daha mantıklıydı ama ölçülü yapmam için ölçülü bir şeyim yoktu. Neyse ama yine de açıldı şuralarım falan. Yani açıldı ama çok... Ay ben niye yamuğum? Yani açıldı ama böyle çok böyle aşırı bariz açılmadı. Zaten onu da istemiyorum çok bariz açılmasını. Hafiften istiyorum. Zaten önlerim falan hep açıldı buralarım. Uçlarım çok açıldı. Neyse şimdi gidip yıkayalım ve boyayalım. Hemen geliyorum saçlarımı yıkayıp. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben saçlarımı yıkadım, kuruttum falan. Bayağı böyle bir zaman geçti. Şöyle göstereyim. Aralarda gördüğünüz gibi hafiften açılmalar oldu. Yani istediğim gibi. Çok değil, az da değil. Neyse şimdi boyamaya geçeceğiz. Bayağı bir heyecanlıyım. Şöyle ki yani bu boyayı seçerken verdiğim bir karar. Şu boyayı nasıl seçtim? Neye göre seçtim?
YouTube'da çok araştırdım. Hani istediğim saç rengi küllü bebek sarısı istiyorum. Yani inşallah onu tutturabiliriz. Küllü bebek sarısı istediğim için onu arattırdım ve bir video buldum. Yani şu tarif var. Şu boyadan koyuyorsunuz ve birazcık da 1.1 mavi siyah boya koyuyorsunuz. Yani tarif bu. Ama o günden beri o videoyu bulamıyorum. Yani silindi mi ne oldu bilmiyorum ama Allah'tan kaydetmiştim hemen. O yüzden aldım. Şimdi o tarife göre yapacağız. İnşallah <laughs> becereceğiz. Ben bir değil iki kutu aldım. Çünkü saçım hem uzun hem kalın. İnşallah iki kutu da yeter yani. O bile az geldi şu an gözüme. Şöyle saçlarımın uçları açık boyalı ama diplerim değil. Ama diplerimi de açmayacağım. Çünkü o boyayan kız da diplerini açmıyordu ve kötü olmuyordu. Yani normal bir renk oluyordu. O yüzden ben de açmayı düşünmüyorum diplerimi. Bu şekilde boyayacağız. Bakalım ne çıkacak. O zaman boyamızı hazırlamaya başlayalım. Bu arada boyamız, <laughs> onu söylemeyi unuttum. Garnier'in 111 ekstra açık doğal küllü sarı. Şu. 111. Şöyle arkasını da göstereyim size. Yani benim saçım şu an şu renk gibi gözüküyor ve bu renk olacak. Ama ben tam bu renk değil. Yani şu renk var ya, gözükmüyor, ışık var. Yani birazcık daha küllü istediğim için içine şöyle Neva Color'un, ay düştü, 1.1 mavi siyah boya tüpünü aldım. Bu da bundan yani şu kadar falan boyamızı attığımız zaman boyanın rengini küllüleştirecek. Ama çok çok atmamamız lazım. Eğer çok dozu kaçırırsak saçımız yeşil olabilir. Yeşil olsa da yani yine sorun değil, akar ama yine de yeşil olmasını istemeyiz. Neyse arkadaşlar, böyle. Tarifimiz bu. Ve bu boya da bozulmuyor hemen. Yani uzun süre kullanabilirsiniz. Hani bir tüp hani böyle şey gözükmesin size. Hani çok aldım falan filan diye. Hani eğer sürekli boyayacaksanız bu rengi yani bayağı uzun ömürlü olur. O yüzden güzel bence. Neyse şöyle oksidanım var. Boyam var. Ve bakım kremim var. Evet. İlk önce bu oksidanla boyayı boşaltayım. Bismillah. <gasps> Ay bu ne? Ha, bunun ucunu nasıl açacağım? Böyle mi açacağım? Nasıl açacağım? He. Aa, taktik. Arkadaşlar ucunda şundan var. Bunu çıkartıp tekrardan batırdığınızda açılıyor. Vay be. Bismillah. İnşallah istediğim gibi olur. Olmazsa birazcık üzülebilir.
Daha önce hiç Garnier'de saçımı boyamadım. O yüzden kalıcılığını falan bilmiyorum. Göreceğiz, onaylayacağız. Bakalım. Şöyle, bunun kabı plastik olduğu için sıkması ve koyması daha kolay. Mesela diğerlerinkisi böyle demirimsi olduğu için yok 2 saat büzüyorsun, ediyorsun. Ama bu daha kolay diğerlerine göre sıkması. Hemen sıkıldı yani. Bir tüp boyaya şu kadar parça falan atmıştı. Biz 2 tüp yapacağız. Yine çok fazla değil ama ondan bir tık daha fazla koyabiliriz diye düşünüyorum. Öyle gözüküyor. Dökmeyeyim de. Şimdi bundan, ay çok heyecanlı. Bundan, oy. Şu kadarcık bakın. Ekliyorum. Ekle. Hadi sen ekle. Arttı da arttı ya. Bu niye böyle oldu? Birazcık koyacaktım. Nasıl bir boya be? Tamam. Şimdi ilk önce şunu bir karıştıralım birbirine. Karışmıyor niyeyse. Anlayamadım. Sanki. Arkadaşlar anlamadım ama böyle içinde sanki kalıp gibi durdu o ya. Sinir etti beni. O dağılmadı yani. Şimdi ne kadar koyduğumun miktarını da anlayamıyorum. İçinden bildiğin kalıp kalıp aldım yani. Neyse birazcık koyacağım yine. Zaten koyduğumu aldığım için geriye. Bu arada bu da böyle açılıyor. Göstereyim, az önce göstermedim. Şuradaki siyahı çıkartıyorsunuz. Tekrardan batırıyorsunuz. Yani az önce koyduklarımın hepsini geri çıkarttım. Çünkü kalıp gibi duruyor. Dağılmadı yani. Anlam veremedim. Çok saçma. Şu an yani ne kadar koyduğum, ne ölçüde koyduğumu da anlayamadım. Ve sinir etti beni bu durum.
Bir kere de işimiz yolunda gitsin ya. Ay. Az kalsın. Döküyordum. Arkadaşlar hiç iyi gitmiyor. Hiçbir şey yolunda gitmiyor. Farkındaysanız her boyamada, her saç boyamasında başımıza illa bir şey gelecek. Yeter bu kadar. Çıktık bir yola. Bunu iyice homojen bir şekilde karıştırmamız lazım. Ve bu boya birazcık sulu bir boya. Her yeri batırmadan yapamıyorum. Buna da makas mı lazım? Arkadaşlar vazelin sürüyorum saç diplerime. Ne olur ne olmaz diye. Hazır mıyız? Aynaya bakarak yapacağım buradan. Şöyle. İlk önce diplerimi boyayacağım. Diplerimi boyadıktan sonra bir 10 dakika bekledikten sonra uçlarıma süreceğim. En sonunda 5 dakika falan kaşlarımı boyayacağım. Haydi bismillah. Vallahi Allah diye sürdüm.
Arkadaşlar boya yakıyor gözünüzü acayip. Bayağı yakıyor. Eldivenlerimi takmayı unuttum. Biraz geç kaldım. Gerçekten inanamıyorum. Zaten bu zaman sonra takmasam da olur. Tebrikler. Yine başardım.
Arkadaşlar ilk defa bütün diplerimi kendi kendime boyadım. Ve o kadar güzel bir renk oldu ki şu an bayıldım yani. Şimdi diplerim biraz beklesin yani. Birazcık böyle bekleyeyim diplerimle. Daha sonra uçlarıma süreceğim. Böyle yedirin arkadaşlar. Çok zorlu bir süreçti. Boya gerçekten hem gözünüzü yakıyor hem saç diplerinizi acayip yakıyor. Yani bayağı yakıyor. Arkadaşlar fark ettiyseniz eldivenlerimi takmayı unuttum. Ve eldivensiz boyadım bir süre. Çünkü kendime çok sinirlendim o an. Her şeyi hazırlıyorum, her şeyi planlıyorum kafamda. Yani burada. Ama sonra bir şey oluyor, her şey birbirine giriyor. Ay çok güzel. Arkadaşlar ben resmen sarışın olmaya bayağı bayılmaya başladım. Ay ayağım. Arkadaşlar şimdi uçlarını boyamaya geçsek iyi olur. Çünkü bekledikçe küllüleşiyor ve koyulaşıyor. Şimdi uçlarını boyayacağız. Daha kolay yere geldik yani. İnşallah yeter boyam da. Bir taraftan boyayalım.
Dışarıdan ses geliyor ama gerçekten burada nefes alınacak ve nefes kalmadı. Ve zehirlenme tehlikesiyle karşı karşıya olduğum için maalesef bu sesleri duyabilirsiniz. Kusura bakmayın şimdiden. Şu kadarcık bir boya ayırdım. Bunları da en son kaşlarıma süreceğim ki hani boyayla eşit olsunlar. Halime bakın. Resmen halime bakın. Kaşlarımı da boyadım çünkü geçen sefer boyamamıştım. Birazcık pişman olmuştum. Arkadaşlar kaşlarıma bakın. Bakamazsınız çünkü artık yok. Şuna bakın. O kadar sarı oldu ki kaşım yok artık. Arkadaşlar size sonucu göstermeye geldim. Sonuç bu. Bakın. Şuraya oturayım da anlatayım. Şöyle bakın diplerime. Bayağı güzel açtı ama yani buralarıma o kadar çok etki etmedi. Çünkü tek seferde etki etmiyor arkadaşlar. Birkaç kez daha boyamamız gerekecek bu boyaya. Şöyle önlerime falan bayağı temiz oldu. Diplerime bakın. Yani çok beğendim. Boya da çok güzel yumuşacık yaptı saçı. Bayağı yakıyor ama. Şöyle. Büyük ihtimal bir kez daha boyayacağım. Bakalım o zaman sonuç ne olacak arkadaşlar. Tam rengi oturur o zaman zaten. Böyle olur. Bu arada neyi söylemeyi unuttum. Birkaç şey var. O da kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü bir sürü daha eminim ki saç boyama videosu gelecek ve bence bunlardan haberdar olmak istersiniz. Ayrıca Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Orada da saçımla alakalı gelişmeleri paylaşıyorum ve bana sorular soruyorsunuz. Boyayı kullanmalıyım, ne yapmalıyım, ne etmeliyim diye birçok kişiye yardımcı oluyorum oradan. Kendim olamasam da bir nebze. Ben de sizlerle beraber iletişime geçiyorum. O yüzden Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. O da hemen açıklama kısmında var. Ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve görüşmek üzere.